Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bitcoin'e ve altcoin'lerdeki son duruma bakacağız. Umarım ki sizin için de faydalı bir video olur. Kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şu anda 27.900 abonedeyiz. 28.000 olmak için eğer abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Twitter'ımı takip etmek size aslında kazanç sağlayabilir. Çünkü Twitter'dan da video atamadığım konumlarda haberler veya böyle bu tarz kritik noktalarda tweetler atmaya çalışıyorum. O yüzden Twitter'ı takip ederseniz daha güncel, daha hızlı aslında bu içeriklere ulaşabilirsiniz demek istiyorum arkadaşlar. Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de şu anda 43.000 seviyesindeyiz ve 42 desteği zaten olduğunu söylemiştik. Şu anda böyle 42'ye bir iğne görmedik ama 42.500 seviyelerine iğne attık ve bu geri dönüş geldi. Şu anda bir yataylık oluşturmaya çalışıyoruz ama bence bu çok sağlıklı değil. Yani burada bir tur daha aşağı vurup daha sonrasında sert bir yükselişi görme ihtimalimiz olacağını düşünüyorum. Zaten bunu birazdan anlatacağım. Açıkçası bu düşüş, Bitcoin'in düşüşü altcoin'leri çok fazla geri çekti. Şöyle %9 bir düşüşümüzde şöyle genel grafiğe baktığımızda Solana'da %11'lik, Dot'ta %12'lik, yani böyle Bitcoin'le aslında 1'e 1,5 oranında bir düşüş gerçekleştirdi altcoin'ler. Bu bizi ne kadar etkiler? Açıkçası alım fırsatı olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Ama alımların da tabii ki planlı yapılması gerekiyor. Bunu da birazdan zaten anlatacağım. Özellikle Ethereum'da çok büyük bir geri çekiliş oldu bence. Yani şu anda aslında baktığım zaman şöyle geçtiğimiz 3-4 ayların en büyük düşüşü Ethereum'da yaşandı. %11'lik bir düşüş aslında insanlara da alım fırsatı yaratmış oldu. Umarım ki tabii ki buradan piyasa döner ve yukarı yönlü hareketlerimiz gelir. Gelmezse tabii ki daha aşağılarda daha da büyük geri çekimler olacaktır. Ama bunları güzel planlarla yöneterek bu yatırımları yapabilmemiz olası arkadaşlar. Bunları zaten birazdan anlatacağım size. Bu şekilde bir durum söz konusu. Son yayına girmeden önce aslında bir Sand'a bakmıştım. Sand'da şu anda şöyle baktığım zaman, yani şunu örnek vereceğim. Bazı altcoin'lerde de böyle ters hareketler yaşayabiliyoruz. Yani tam destekte Sand'da bir alım geldi. 4.76'da bizim de desteğimizin olduğu pozisyon. Buradan yukarı yönlü sert bir mum attı. Yani bu tarz böyle sıyrılan altcoin'lerde olabiliyor. Düşüşten sonra bu tarz tepkiler görebiliyor altcoin'ler. Tabii ki bunlar da kaliteli ve piyasaya kendini tanıtmış coin'lerde yaşanıyor. Yani böyle ihtimaller de var. Hepsi %100 düştü. İşte kesinlikle düştü, bir daha yükselmeyecek diye bir şey yok. Bazı altcoin'ler sıyrılabiliyor böyle piyasadan. Bunu da söylemiş ve not etmiş olalım. Şu anda dediğim gibi 42'de bir desteğimiz söz konusu. Bu desteği tam anlamıyla test etmedik. Yani şuradaki iğne konumumuz olan 42.000 seviyesini tam olarak test etmedik. Açıkçası bu noktada benim beklentim şu. Yani burada piyasayı yukarı yönlü vurma ihtimalleri söz konusu. Çünkü gerçekten hacimler de çok daraldı ve en önemlisi bence korku seviyesi çok yüksek. Yani burada bir tur daha düşüş insanları piyasadan soğutabilir. Yanlış gidebilir, yani piyasa yanlış yöne gidebilir.
O yüzden burada bir tur alım yapma ihtimalleri söz konusu olabilir. Biraz daha toplayıp daha sonrasında düşürmek istiyorlarsa düşürme gelebilir arkadaşlar. Yani biz bunu aslında ölü kedi sıçraması diyoruz. Yani buradan bir tur daha yükseliş ve daha sonrasında aşağı, hatta şöyle direnç noktalarına bir yükseliş, daha sonrasında aşağı vurma ihtimalimiz söz konusu. Ben açıkçası bu noktadan beklentim şu. Biliyorsunuz ki 30.000 bandına çok kez belirtmiştim bu düşüşü ve burada da biz 30.000 altına bir iğne atmıştık. Yani şurada gördüğünüz gibi, hatta şöyle yakınlaştıralım, daha iyi anlaşılsın. Yani bizim aslında şu anda şu seviyelerde olduğumuzu ve bu iğnenin gelip daha sonrasında yükseliş ihtimalini konuşabileceğimizi net bir şekilde görebiliyoruz. Hatta burada da bu örneği verebilirim. Yani burada sert bir düşüş, destek altında kırılım, burada bir tutunuş ve daha sonrasında yükselişe başlama vardı arkadaşlar. Yani biz şu anda şu seviyelerdeyiz gibi görebiliriz. Böyle bir ihtimal söz konusu. Yani burada demek istediğim konu şu: 42.000 seviyesinin altına bir tur iğne atıp daha sonrasında insanların alım fırsatı gelerek bunu değerlendirip yukarı yönlü piyasayı vurması ihtimali söz konusu. Bunun sebebi aslında şu: kaldıraçlı işlemleri bir tur daha patlatmak istedikleri için bunu yapabilirler. Benim düşüncem bu sebepten dolayı böyle. Ama şöyle bir şey, daha demin de söylediğim gibi altcoin'lerde şu anda bir alım fırsatı söz konusu. Yani şöyle bir söz konusu. Fiyatlar geri çekildi. Geri çekildiği için de ekleme yapmalar veya dediğim gibi işleme girip bu planın yapılıp güzel karlar elde etmek hedefi koyulabilir. Bunları nasıl yapmamız gerekiyor? Yani şu anda bu pozisyonda altcoin'lere özellikle bakacak olursak mesela AVAX'tan örnek vermek istiyorum. AVAX şu anda 94-95 dolarlarda ve tabii ki buradan daha da aşağı çekilebiliriz. Özellikle 80 dolarda güzel bir desteğimiz söz konusu. Ama biz bu 80 doların gelip gelmeyeceğini tam anlamıyla kestiremediğimiz için bu pozisyonda 3'te 1 oranla işleme girip daha sonrasında bu eklemeyi 80 dolarda veya daha altlarda yapıp ortalamamızı aşağı çekebiliriz. Çünkü benim de AVAX uzun vadede güvendiğim bir altcoin. O yüzden kademe koyarak ortalama düşürmeyi hedefleyerek alımlar bu noktada yapılabilir. Ben şu anda bu işleme girmedim açık konuşmak gerekirse ama girmeme sebebim şudur. Elimde zaten altcoin'lerin olması ve bu altcoin'leri korumak istemem. Çok fazla işlemim son zamanlarda oldu zaten. O yüzden burada bu işleme girmek istemedim. Ama tabii ki işleme girmeyen cash'li olan arkadaşlar da, yani nakitli olan arkadaşlar da bu tarz düşünceler, bu tarz planlar yapıp işleme girme ihtimalleri söz konusu. Benim girmeme sebebim budur. Bunu da açıkça söylemek istiyorum. Zaten çok fazla işlemim mevcut. Dediğim gibi AVAX'ta da 80 dolarda bir şu anda desteğimiz söz konusu. Bu şekilde tabii ki kaliteli altcoin'lerde yatırımımız olması daha avantajlı olabilir. Çünkü piyasa şu anda o kadar da olumlu değil. Total 2 verisine baktığımız zaman 1.22 seviyesindeyiz arkadaşlar. Burada da destekten dönmüş konumdayız. Bu desteği net bir şekilde burada görebiliyoruz. Ben açıkçası buradan dönme ihtimalini birazcık daha olası görüyorum. Ama bu iğne atılımı olabilir. Yani bir tur iğne atıp daha sonrasında yukarı yönlü işlemler açılabilir ve bu pozisyonlarla Bitcoin'in fiyatı da yukarı yönlü yükselebilir arkadaşlar. Yani ben burada daha da insanları korku seviyesine yükseltip piyasayı daha da olumsuz etkileyeceklerini çok fazla düşünmüyorum. Sadece kaldıraçlı işlemlerin patlaması için bir tur daha iğne pozisyonu görüp daha sonrasında yükselişi görebiliriz. Ama ne olursa olsun bu piyasada hiçbir şey kesin değildir. O yüzden ne olursa olsun planımızı yapıp elimizde nakit tutup bu şekilde hareket etmemiz bizi daha kazançlı hale getirecektir. Umarım ki dediğim gibi bu anlattıklarım size mantıklı gelmiştir ve güzel şekilde kazançlarınızı elde edersiniz. Bu videoda aslında söylemek istediğim başka da bir konu var arkadaşlar. Twitter'dan zaten beni takip edenler bunu görmüştür. Bizim için önemli bir konu. Pimax Türkiye topluluğuna özel bir çekiliş yapıyor ve bir kişiye iPhone 13 ve 10 şanslı kişiye de 50 dolar hediye veriyor arkadaşlar. Yani toplam 500 dolarlık hediye söz konusu. Şartlarda Pimax Türk İş'i takip etmek, bu tweet'i retweetlemek ve yorumlara iki arkadaşınızı etiketlemek, beni de etiketleyebilirsiniz isterseniz. Bu şekilde bu fırsatı kaçırmamanızı isterim. 14 Ocak'ta da açıklanacaktır. Bu hediyeler gerçekten veriliyor zaten. O anlamda kafanızda bir soru işareti olmasın. Zaten burada da 3000-4000 kişi katılmış. Yani çıkma olasılığı da bence var. Bunu da değerlendirmek isteyen arkadaşlara da hatırlatalım. Pimex'in kayıt linki de yorumların en üstünde ve açıklama kısmında olacak. Pimex'e de kayıt olmayı unutmayın. Bu ödülleri almak için bu da gerekli çünkü. Açıkçası referans linkinden kayıt olmanız size güzel kazançlar sağlıyor. Hoş geldin bonusuyla da 100 dolara kadar hoş geldin bonusu kazanabiliyorsunuz. Bu bonusu nasıl alıp kullanacağınızla ilgili zaten video gelecek. Bunu da söylemiş olayım. Pimax bu tarz etkinlikleri sürekli yapıyor arkadaşlar. Hatta bugün de Telegram grubunda BTC tahmin etkinliği olmuştu. 50 dolarlık bir ödül de orada verildi. Yani Pimex'i takip etmeniz, Pimex'i kullanmanız size bedava şanslar getirebiliyor. Bedava bonuslar kazanabiliyorsunuz. Burada da dediğim gibi şu anda 13 Ocağa kadar olması gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam 13 Ocağa kadar bu işlem devam ediyor. Burada kutu açıyorsunuz. Günlük 3 tane açma şansı veriyor. Bu şekilde kutuları açıp mesela burada 7 günlük premium kazandım. Burada açtıktan sonra da tabii ki bir şey de çıkmayabiliyor. Sadece hep çıkacak diye bir şey yok. Şu anda bize 7 günlük premium çıktı. Bu premiumda da komisyon indirimleri kazanabiliyorsunuz vesaire. O tarz artıları var. Ama bizim amacımız burada 5 dolarlık, 1 dolarlık işlemleri kazanmak ve bunlarla aslında bir challenge haline getirip vadeli işlemlerde kazanç elde etmekti. Bu şekilde bir etkinlik, bu şekilde bir olay var. Siz de bunları açıp güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Özellikle referans linkinden kayıt olursanız buradan %10 indirimli olmuş olacaksınız. Komisyon indirimi olmuş olacak ve 100 dolara kadar da burada hoş geldin bonusu alacaksınız arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra videoyu sonlandırmak istiyorum. Umarım ki faydalı bir video olmuştur. Twitter'dan zaten ani bir hareket olduğunda veya bir pozisyon gördüğümde paylaşıyorum. O yüzden dediğim gibi Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Bütün sosyal medya hesapları açıklama kısmında mevcut diyerek videoyu sonlandırmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dilerim. Bay bay.